Güral porselen kaşıklı kupa takımı, tanesi on iki lira.
Klozet fırça takımı, yirmi beş lira. Keyif tepsisi, yirmi dokuz lira. İki katlı jüt düzenleyici, on altı lira doksan beş kuruş. Kepçe seti, dörtlü, otuz lira. Çilek kesim panosu, on dört lira. Mega çelik tencere, kırk santim boyutunda, doksan lira. Ahşap ayaklı çamaşırlık, kırk beş lira. Döküm narenciye limon sıkacağı, dokuz lira. Altı bölmeli lüks kahvaltılık, yirmi beş lira. Dikiş ve takı kutusu, on iki lira. Meyvelik, yirmi beş lira. Şahin sepet, dokuz lira. Şifonyer, yüz lira. on iki adet çerezlik, elli beş lira. Üçlü dekoratif metal vazo, otuz lira. Kayın ağacı organizer, on lira. Dolap içi tava düzenleyici, on beş lira. Mermer sunum tepsi, otuz lira. Sarımsak soyucu, beş lira. dört çekmece şifonyer, yüz elli lira. Yedekli tuvalet kağıtlık seti, yirmi bir lira. iki kişilik kahve takımı, yirmi iki lira. Çerezlik dört adet, on beş lira. iki bölmeli kaşıklık, dokuz lira. Cam demlik, otuz beş lira. dört parça tuzluk seti, on beş lira. Standlı çerezlik, on iki lira. Çelik pizza fırın tepsisi, on beş lira. Çok amaçlı düzenleyici organizer, on lira. altı parça kepçe seti, otuz lira. Altılı baharatlık, otuz beş lira. Dörtlü cam kavanoz, on altı lira. altı parça renkli kapaklı kahvaltılık, yirmi lira. altı parça servis tabağı, kırk iki lira. Ahşap bölmeli kalp çerezlik, otuz lira. on sekiz parça altı kişilik çay seti, yirmi sekiz lira. Servis tabağı, on iki lira. İkili mini sosluk, on lira. İki katlı kurabiyelik, yirmi beş lira. sekiz fotoğraflı mini dönme dolap, otuz beş lira. Granit tava seti, on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santim boyutlarında, seksen lira. Meyve sebze kurutma makinesi, yüz lira. Kapaklı mikser ve saklama kabı, on lira. Üçlü bambu kalp çerezlik, yirmi üç lira. Puf tabure, yirmi lira. Tombik cezve takımı, elli lira. Çok fonksiyonlu kaşıklık, yirmi iki lira. Çelik kase, on dört buçuk lira. Salata ve sebze kurutucu, yirmi üç lira. Ahşap ceviz kıracağı, on beş lira. Makyaj aynası, on beş lira. Elbise askılığı, doksan lira. Çamaşır makinesi örtüsü, otuz lira.
Kaymaz taban salon halısı, kırk iki lira. Dörtlü kulplu çay bardağı, on yedi lira. altı adet ayaklı çerezlik, yirmi iki lira. Katlanır yatak, iki yüz lira. Bez dolap, kırk beş lira. Geniş hacimli oyuncak sepeti, on beş lira. iki adet sarkıt avize, kırk dokuz lira. Granit waffle tavası, yirmi altı santim boyutunda, yirmi lira. Dikdörtgen porselen servis tabağı, sekiz lira. Yuvarlak ızgara tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yetmiş lira. Emaye basık kek kalıbı, kırk iki lira. Küre buz kalıbı, on beş lira. Katlanır faraşlı fırça, yirmi lira. Saklama kabı, üç lira. Bambu sosluk ve tepsisi, yirmi lira. Metal tutacaklı lüks bambu kesme tahtası, on iki lira. Altılı pasta tabağı seti, on iki lira. Dijital hassas mutfak tartısı, on beş lira. Süzgeçli saklama kabı, on iki lira. Vakumlu kapaklı kavanoz, sekiz adet, yirmi dokuz lira. Kokusuz küllük, beş lira. üç bölmeli kahvaltı tabağı, beş lira. Pizza dilimleyici, on lira. Fakir blender seti, iki yüz otuz lira.
Altılı kahvaltı seti, elli lira. Servis kayık tabak ikili, kırk lira. Seramik çorba kasesi, on lira. Buharlı ütü, yüz elli lira. French press, otuz lira. Popcorn kabı, sekiz lira. Bone ikili kupa seti, on beş lira. Çocuk odası dekorlu ayna, otuz lira. Banyo rafı mutfak düzenleyici, on beş lira. Altılı çorba kasesi, on iki santim boyutunda, yirmi beş lira. Üçlü cam şişe kavanoz, on lira. Kelepçeli kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, tanesi yirmi beş lira. on iki bölmeli çay organizeri, tanesi dokuz lira. altı bölmeli tabaklık, yirmi beş lira fiyatı. iki katlı cam kek standı, on üç lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlusu seti, toplam on beş lira fiyatı. Emsan yedi parça baharat seti, toplam otuz beş lira fiyatı. Fakir Türk kahve makinesi, tek seferde beş fincan kapasiteli ve ışıklı ve sesli uyarı özelliği bulunmakta, üç yüz lira fiyatı. Okey takımı, altmış lira. altı adet ayaklı yaldızlı cam lokumluk, yirmi beş lira fiyatı. on dört parça saklama kabı takımı, toplam yirmi lira fiyatı. Bambum dönen çay kutusu, yetmiş lira. Dörtlü standlı kahve fincan seti, toplam yirmi beş lira. Bambu şekerlik, tanesi on beş lira.
Okey takımı, altmış lira fiyatı. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, kırk lira. Seramik dörtlü mutfak seti, toplam otuz iki lira fiyatı. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira fiyatı. Akel gözleme ve katmer sacı, yüz elli dokuz lira fiyatı. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, yirmi iki lira. Bambu kapaklı tereyağlık, yirmi lira fiyatı. Oval konfeksiyon askılığı, altmış lira fiyatı. Televizyon ünitesi, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Turkuaz renkli katlı kurabiyelik, yirmi beş lira. üç katlı alüminyum çamaşır askısı, doksan lira. Börek ve pide spatulası, on beş lira. dokuz bıçaklı mantı kesme merdanesi, tanesi yirmi lira. Porselen sütlük, tanesi sekiz lira. Ahşap katlanabilir masa, yetmiş lira fiyatı. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, on lira. Taşınabilirlik ve katlanabilir çok amaçlı sehpa, kırk lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal. Herkese merhaba. Evet, ilk ürünümüz düz renklerde Afrika menekşesi, toplam otuz beş lira. Çift kişilik yorgan, yüz altmış beş lira fiyatı. Porselen altılı kahve fincan takımı, yüz on lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ahşap yan sehpa, doksan beş lira. Altı bölmeli standlı cam kahvaltılık ve çerezlik sunum standı, altmış beş lira. Granit tencere, yirmi dört santim boyutunda, seksen beş lira fiyatı. Dörtlü meşrubat bardağı seti, toplam yirmi lira. Ahşap hamur açma masası, seksen santim boyutunda, yüz yirmi lira. dört adet kalanşo çiçeği seti, toplam yetmiş lira. Pamuklu çift kişilik nevresim seti, yüz kırk beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Döküm pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz elli dokuz lira. Elektrikli ısıtıcı, iki yıl garantili, yüz seksen lira. altı parça midi tencere seti, toplam iki yüz kırk lira. Dolap içi düzenleyici organizer, yirmi yedi lira. altı adet cam kavanoz, toplam otuz lira. Üçlü kare kilitli saklama kabı takımı, yirmi dokuz lira. Çift taraflı dekoratif kırlent kılıfı, on dört lira.
altı parça vişne desenli su bardağı takımı, toplam kırk lira. Kapaklı karaf, on altı lira. üç kapaklı gardırop, yedi yüz lira. Beton saksıda ikili lavanta, elli lira. Kili banyo paspas seti, toplam kırk lira. Emsan kek kalıbı, seksen lira. Damlatmaz deri kılıflı cam yağlık, otuz lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. on iki adet ahşap görünümlü plastik askı, otuz beş lira fiyatı. Üçlü hasır kare düzenleyici sepet, altmış lira. Pasta tabağı, on dokuz santim boyutunda, tanesi on dört lira. Karaca altı parça bıçak seti, toplam yüz doksan dokuz lira fiyatı. Bambu çamaşır sepeti, altmış litre kapasiteli, yüz yirmi beş lira.